<laughs> Evet arkadaşlar. Yine bir termit mantarı bulduk.
Ocak bulduk, ocak.
Yine bir termit ocağı maşallah. Biraz tabii bunun zamanı geçmiş gibi ama bakalım sağlamlarını
Yok, tam zamanında biraz beklese geçer. Bir dakika gireyim şöyle.
sağlamlarını bir bak bakalım hocam. Sağlam mı?
Bir inceleyelim.
Bir incele bakalım. Bu biraz daha sarı rengi. Ama aynı cins mantar.
Tak, tazeler de oradan çıkıyor bak.
Yanlarından da çıkmaya devam ediyor.
Şunu bir alalım önce.
<laughs> Abi bu çok rahat, güzel bir mantar bu ya.
Şu seninkini ver bakayım.
Evet. Maşallah ya, ne kadar güzel bir mantar.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim.
Hala bakın şu kenarlarından arkadaşlar küçük küçük çıkmaya devam ediyor bak.
Aynısı bak.
Evet, aynı mantar, aynı mantar.
Aynısı ya.
Zaten başka mantar olmaz yani.
Bak fıstık gibi.
Aynı, evet.
Yok, güzelmiş. Geçmemiş daha.
Evet. Sağlam değil mi hocam?
Gayet güzel.
Tamam, çok güzel.
Bak kurt yemiş bak. Görüyor musun? Hayvan yemiş bunu.
Evet evet, içine sülük yemiş. Sülük yiyor, salyangoz yiyor.
Salyangoz yemiş. Salyangoz kurt yediyse korkma bak. Bunlar hep yemişler bak.
Arkadaşlar
Kurt yiyenleri atıyorum.
yani kurt yiyenleri ediyor.
Zaten bol var.
Altını kurt yemiş bazılarının.
Bak bu güzel.
Şimdi çoğu mantarı kaynatarak yerseniz iyi olur.
Kök çok büyük. Bak. Bak çek çek.
Maşallah. Çok güzel mantarlar. Bugün nasibimiz termitteymiş. Hocam orada poşet var. O poşete koyalım.
Ha, gördüm ha.
Poşet.
Şurada değil mi? Sarı poşet.
Şurada bir tane poşet var. Ona şeyi koyalım.
Ha, gördüm.
Öteki mantarı merak ettim ben. Zehirli mi değil mi onu bir soralım.
Attım onu ya.
Çarşıya inince buluruz şimdi ondan tekrardan. O mantarı merak ettim. Yeniyorsa o mantardan çok.
Döktüğümüz yere gidelim. Ha, şurada bir yer zaten.
Tamam. Hocam ikinci kovayı da termitle mi dolduracaksın hocam?
Sen git al gel istersen. Dolduralım, ne olacak? Arabaya dökeriz.
Hay maşallah.
Kasaya dökeriz de.
Kasa var arabada. Sen toplamaya devam et yeter ki.
He, kasa. Baksana şuna, kökü çek, kökü gel.
<laughs> Maşallah ya.
Dibini çek, dibini bak. Çok güzel, çok.
Hay maşallah.
Bak.
Hocam bunları sütlü de diyorlar ama süt neresinden akıyor bunun?
Süt şu kenarlarında olabiliyor bazen. Olması gerekmiyor. Ama olabiliyor.
Bazıları sütlü mantar diye isimlendiriyor bunu.
Bak. Sapa göz baksana, 15 santim sapı var.
Kestiğimizde süt çıkıyor mu şeyinden?
Yok, süt çıkmıyor.
Çıkmıyor.
Kuru. Bu çok güzelmiş. Geçen topladıklarımdan da güzel bu.
Oo maşallah.
Bu dayanır yani.
Arkadaşlar bu kovayı da dolduracağız muhtemelen. Ben şöyle çekmeye devam edeyim.
Kasa almaya gideceğiz artık.
Tabii kovaları bırakacağız.
Millete dağıtacağız artık yine.
<laughs> Kovaları dökeceğiz arabaya. Arabada 5-6 kasa var. Onları da dolduracağız herhalde termitle.
Dostlara dağıtacağız artık.
<laughs> Evet. Hay maşallah. Kes kes bitmiyor.
Sesi bile ne güzel geliyor kopartırken.
Senin yediklerin birebir aynısı değil mi hocam? Böyle kuşak var şeylerinde.
Aynısı aynısı. Tıpatıp aynı. Büyüme şekli bile aynı. Hepsi aynı.
Allah Allah. Ne kadar güzel olmuş ya.
Bak kokusuna bak istersen bak.
Kokusu güzel. Kokusu çok güzel mantarın.
Bak, mis gibi bak. Aynısı.
Evet evet. Kokusu çok güzel. Koklayalım şöyle. Hı, kokusu. Çok güzel kokusu var.
Zaten ben daha önce okumuştum bunu.
Kültür mantarı, istiridye mantarının kokusuna falan benziyor.
Meşe ormanlarında, kayın ormanlarında oluyor diye yazıyordu.
Evet evet. Sen zaten yedin hocam bunu önceden. Evet.
Kaç kişi yedi.
İkinci kovayı dolduruyoruz arkadaşlar. Sadece iki yerden. Yani. Genelde kesilmiş ağaç kökleri, çürümüş ağaç kökleri, budanmış ağaç köklerinde daha çok oluyor.
Çürüyen ağaç köklerinde oluyor.
Evet arkadaşlar, olduğu yerde şöyle bakın, orada ağaç zamanında kırılmış, kesilmiş.
Kesilmiş bu ağaç.
Evet.
Kesilen ağacın kökünde çürümeye başlayınca bu mantardan çıkıyor.
Hay maşallah.
Fındıklıkta da öyle bulmuştum zaten.
Fındıklıklarda da oluyor. Zaten fındık mantarı diyorlar buna.
Köke baksana şey gibi ya.
Arkadaşlar bilmediğimiz mantarı tüketmiyoruz. Bir bilene sormadan tüketmiyoruz. <laughs>
Biz bunu epey sorduk, öğrendik, öyle tükettik. Sonra denedik, ölmedik ya. Ama Hüseyin yine de yemiyor.
Ben yine de yemiyorum ben. Korkuyorum.
Korkuyor.
Burada keselim hocam. Herhalde kovada olacak zaten.